Merhaba arkadaşlar, ben Berk. Bugün sizlerle Agar nokta io oynayacağız. Agar nokta io çok popüler bir oyun. Dilerseniz önce oyun hakkında biraz bilgilendirme yapayım. Agar nokta io'dan e, e, bu, bu arada bunu yapan adam bu oyunu bir günde yapmış arkadaşlar. Nasıl bir zekaysa. Arkadaşlar siz tabiri caizse bir top oluyorsunuz. Bu, e, ve başka topları yiyerek kendinizi güçlendiriyorsunuz. Leaderboard diye bir yer var. Burada da en büyük ilk onu sıralıyorlar. Arkadaşlar biz başlayalım. E, adımı Berk olarak kaydettim. Ve inşallah yenmem. Arkadaşlar o maviyi gördünüz mü? Maşallah deniz gibi büyümüş adam. Vay, yenmeden çıktık. Celal'miş adı da. Maşallah, Allah daha bereket versin. Tövbe tövbe, bu ne be. Arkadaşlar bu oyunda bir de bölünebiliyorsunuz. Tabii ben bölünebilmeyi bilmiyorum. Nasıl bölünüyor ki adam? Merak ettim hakikaten. Nasıl bölünüyor lan? Niye gitmiyor bu? Heh. Yendim bak. Arkadaşlar yan, yan, yanlışlıkla yendim. Neyse olsun bakalım o kadar. Yeniden başladık. Bu sefer topum hafiften mavi yeşil karışımı bir şey olmuş. Güzel. Sevdim bu rengi. Şunları yiyerek kendi halimde bir besleneyim. Bu arada arkadaşlar bir sürü geliyordu. H G F falan maşallah. Burada bildiğiniz Moon. Adam gerçekten ay yapmış yani, helal olsun. Çok da benzetmiş. Ve benim peşime de takıldı şu anda. Gelme lan benim peşimden. Vallahi döverim bak. Ve arkadaşlar ben de bayağı büyüdüm yani. Hadi lan yiyorsa yiyin. Hadi ya lan yiyorsa yiyin beni. Yiyorsa yiyin. Yiyorsa yiyin lan. Yiyorsa yiyin. Ay, hakikaten çok büyüdüm ben. Gel lan Tayyip. Yedin mi? Gel lan buraya gel. Gel buraya. Neymiş bu? Tövbe tövbe. İsme bak. Ve o adamı yemeye çalışıyorum. Yiyemedim şu anda. Gel lan buraya gel. Gel. Evet arkadaşlar. Bir türlü öldüremiyorlar tabii. Yemiyorlar değil mi? Yemiyor. Öldüremiyorlar arkadaşlar beni. Hani yemiyor tabii. Korkuyorlar tabii. Beni kim öldürebilecek? Döverim yani. Hmm.
Allah, oğlum Celal geliyor, Celal yedi be. Allah belanı versin Celal senin. Celal yedi arkadaşlar beni. Arkadaşlar. Vay, nasıl çalımlar atıyorum arkadaşlar. Hani futbolda çalım atamıyorum, beni bilenler bilir. Ama burada çalımlar atıyorum arkadaşlar. Nasıl çalım attı benden, korkudan kaçtı gitti bacak araya on tane. Evet, yılan geliyor vallahi, yılan lan, yılan yedim. Buradan Mehmet Ali'ye gelsin. Kutay'a gelsin, Mehmet'e gelsin, Emre'ye gelsin. altı yüz altmış altı yanında bir Deccal yazalım. Tövbe tövbe bismillah. Vallahi günah girmiyoruz herhalde. Bilmiyorum artık. Bir de çok büyüyormuşuz, birinci oluyormuşuz. Tövbe tövbe. Bu arada arkadaşlar Totoş ben başladığımdan beri birinci, hala da birinci yani, helal olsun. Bu arada arkadaşlar şu küfürü şuradan çıkalım da küfürü görmeyin. Yoksa YouTube YouTube ceza falan kesmesin de. Hadi arkadaşlar. Lan yürüsene. Lan vallahi yiyecekler. Yediler aha. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Demek ki Deccal'ın bize faydası yokmuş. Büyük ihtimalle rüyamda korku bilmem neleri göreceğim. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar görüşürüz.